Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin çözümüne bakacağız. Şimdi biz ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi ABC reel sayı olmak üzere ve A da sıfırdan farklı olmak üzere ax kare artı bx artı c şeklinde ifade ediyoruz. Ve bizim bu ikinci dereceden denklemleri çözmek için kullandığımız çarpanlara ayırma yöntemi ve diskriminant yöntemi kullanarak biz bu denklemleri çözebiliriz. Diskriminant yöntemi dediğimiz şey delta yöntemi. Kısaca hatırlatacak olursak delta dediğimiz b kare eksi 4ac'ye eşitti. Delta sıfırdan büyükse iki farklı reel kök vardı. Delta sıfıra eşitse çakışık iki kök vardı. Delta sıfırdan küçükse de hiçbir şekilde reel kökümüz yoktu. Şimdi verilen örneğe bakacak olursak fx x kare gx de x artı 30 olarak vermiş. Fx eşittir gx denklemini çözünüz ve analitik düzlemde gösteriniz diyor. Şimdi denklemi çözelim. Fx eşittir gx. Yani ne olacak? X kare eşittir x artı 30. Şimdi ben burayı eşittir sıfıra çeviriyorum hemen. X kare eksi x eksi 30 eşittir 0. Hemen burada çarpanlara ayırma yöntemini kullanarak eğer ben burayı eksi 6'ya artı 5 olarak ayırırsam çapraz çarpıp topladığımda eksi x'i elde ederim. O zaman düz bir şekilde yazabilirim artık. X eksi 6 çarpı x artı 5 eşittir 0. Artık buraya ulaştıktan sonra ya bu denklem 0'a eşittir ya da bu denklem 0'a eşittir. Bunun 0'a eşit olması x1'in 6 olması, bunun da x2'nin eksi 5 olması anlamına gelir. Şimdi bir de analitik düzlemde bu noktaları çizelim. Ne anlama geliyor bunu görelim. Şimdi fx x kareydi. X kare fonksiyonumu çiziyorum. Şimdi x artı 30 fonksiyonunu çizebilmek için ne yapıyorum? Y eşittir x artı 30. X'e 0 verirsem y'yi 30'da kesiyor. Y'ye 0 verirsem x'i eksi 30'da kesen bir fonksiyon olacak değil mi? Şöyle uzatalım. Şunu da şöyle uzatıp kesiştiklerini gösterelim. Şimdi burada dikkat ederseniz eksi 5'e ve 6 noktası. Şimdi bizim burada bulmuş olduğumuz eksi 5'e ve 6 noktaları iki fonksiyonun aslında kesiştiği noktaları gösteren noktalardır. Demek ki x kare ve x artı 30 fonksiyonu eksi 5 ve 6 noktalarında kesişiyormuş diyebiliriz arkadaşlar.
Polinom tarzı denklemlerin çözümünde neler yapacağız? Px çarpı qx sıfıra eşittir. Eşit ise ya px sıfırdır ya da qx sıfırdır. Bölüm fonksiyonlarına geldiğimiz zaman bakın bunun sıfıra eşit olması demek pay kısmının sıfıra eşit olması demektir. Yani px eşittir 0. Payda da qx olamayacağına göre qx'in de sıfırdan farklı olmasını inceleyeceğiz. O zaman buradaki denkleme baktığımız zaman x kare artı x ve x kare eksi 4 eşittir 0. Ya bu sıfırdır ya da bu sıfırdır. Birincinin sıfıra eşit olma durumunu inceleyelim. X kare artı x eşittir 0 ise burayı x parantezine alıyorum. X artı 1 eşittir 0. Ya bu sıfırdır ya da bu sıfırdır. O zaman x buradan 0 olabilir. X artı 1 sıfıra eşitse x'imiz buradan eksi 1 olabilir. Şimdi buraya geliyorum. X kare eksi 4 eşittir 0 ise x kare eşittir 4 olabilir. X o zaman artı veya eksi 2 olabilir diyebilirim. Çözüm kümesini yazacak olursak ne yazacağız? Bakın bütün x değerleri benim çözüm kümemi oluşturacak. O zaman eksi 2, eksi 1, 0 ve 2 olarak yazabiliriz çözüm kümesini. Buradaki örneğe bakalım. X küp eksi 1, x kare artı 1 eşittir 0. Ya bu 0 ya da bu 0'dır. Şimdi x küp eksi 1 eşittir 0 ise x küp 1 ise x ne olmak zorunda? 1 olmak zorunda. Şimdi x kare artı 1 de 0 olabilir. Fakat zaten x kare pozitif bir sayı. 1 de pozitif bir sayı. Pozitifin üstüne pozitif bir sayı ekliyorum. Bu her zaman sıfırdan büyük olacak. Hiçbir zaman sıfıra eşit olamaz ki. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. X kare eşittir eksi 1. Reel sayılarda bunu sağlayan bir x değeri yok. Bu sağlanmadığı için buradan kök gelmez diyebiliriz. Kök dediğimiz denklemi sağlayan x değerleridir. O zaman bu denklemin çözüm kümesi bir elemanlıdır. Onu da sadece 1 oluşturur arkadaşlar. Buradaki soruya bakalım. Şimdi 4x kare 9 bölü x artı 2. Ne olması lazım? Bunun sıfıra eşit olması lazım. Bunun sıfırdan farklı olması lazım. 4x kare <clears throat> eksi 9 eşittir 0 ise bunu bu tarafa atıyorum. 4x kare eşittir 9, x kare 9 bölü 4. Her tarafı kök içine alırsam x değerleri buradan artı eksi 3 bölü 2 gelir. Şimdi burayı inceliyorum. X artı 2 sıfırdan farklı olmak zorundaysa x'in eksi 2'den farklı olması gerekir. Zaten biz x'i de 3 bölü 2 seçmiştik artı eksi. Bana bir sorun teşkil etmeyecek. O zaman çözüm kümemi neler oluşturacak? Bu denklemi sağlayan x'ler oluşturacak. O da eksi 3 bölü 2'ye artı 3 bölü 2 olacak.
Geldim buraya. <clears throat> Yine aynı mantık. Pay kısmı 0 olacak, payda kısmı 0'dan farklı olmak zorunda. O zaman x kare artı 2x eksi 3 eşittir 0 olacaksa ben çarpanları ayırma yöntemini kullanırsam burayı artı 3'e eksi 1 diye ayırırım. Burayı da x'e x olarak ayırırım. Çapraz çarpıp çarptığımda bakın ortadaki terimi veriyor. Artık ortadaki terimi verdiği için ben bunları düz bir şekilde yazabilirim. Ne oldu burası? X artı 3 çarpı x eksi 1 eşittir 0. X'i buradan eksi 3 bulabilirim. Buradan da 1 bulabilirim. Geldim buraya. X kare eksi 3x artı 2'nin sıfırdan farklı olması lazım. Şimdi çarpanlarını ayırırsam eksi 2'ye eksi 1, x, x diye ayırabilirim. Şimdi burası x eksi 2 çarpı x eksi 1 farklı 0 olmak zorunda. Yani x 2'den farklı olmak zorunda, x 1'den farklı olmak zorunda. Yani burayı 0 yapan değerler 2 ve 1. Ama payda hiçbir zaman 0 olamaz. Şimdi baktığımız zaman biz ne bulduk? Şurada x eşittir 1, bu denklemi sağlayan değer olarak bulduk değil mi? Burada da sağlamayan değer olarak bulduk. O zaman bu x eşittir 1'i ben çözüm kümesine dahil edemem. Neden? Çünkü paydayı 0 yapıyor. Çözüm kümesi o zaman ne olacak? Şöyle yukarıya yazarsak sadece eksi 3'ten oluşacak. Geldim buraya. X eksi 3 çarpı x kare eksi 6x artı 5. Şimdi bu denklemde mantığım yine aynı. Burası 0 olabilir, burası 0 olabilir. Şimdi x kare eksi 6x artı 5 eşittir 0 ise eksi 5'e eksi 1, x x diye ayırırsam x eksi 5 çarpı x eksi 1 eşittir 0. X'imiz buradan ne geldi? 5 geldi. X'imiz buradan 1 geldi. Bir de burada x eksi 3 var. X eksi 3 eşittir 0 ise x1 de 3 geldi. O zaman çözüm kümesini oluşturan elemanlar ne oldu? 1, 3, 5 sayıları oldu. Bu denkleme bakalım. X kare artı 2x eksi 8, x kare eksi 16. Bu adam 0, bu adam 0'dan farklı olmak zorunda her zaman. X kare artı 2x eksi 8 eşittir 0 ise ben bunu artı 4'e eksi 2 olarak ayırabilirim. Bunlar x x oldu. X kare eksi 16 da 0'a eşit. Şimdi çapraz çarpıp topladığımda ortadaki terimi verdi. O zaman düz bir şekilde yazıyorum. X artı 4 çarpı x eksi 2 eşittir 0.
X'imiz buradan eksi 4 geldi. X'imiz buradan 2 geldi. Şimdi bunun sıfırdan farklı olması lazım. Çünkü paydada. Burayı 2 kare farkı. Bunu açarsam x eksi 4, x artı 4 farklı 0. <clears throat> X'in 4'ten farklı olması lazım. Buradaki denkleme göre x'in eksi 4'ten farklı olması lazım. Şimdi yukarıdaki sorunun aynısı çıktı. Hem sağlayan değerin içine düştü eksi 4 hem de sağlamayan değerin içine düştü. O yüzden ben bunları artık kök olarak alamam. Çözüm kümem ne olacak? Sadece 2'den oluşan eleman olacak. Şimdi değişken değiştirerek çözülebilen denklemlerle devam edelim. Bize burada 4. dereceden bir denklem vermiş. Ben aslında burada ikinci dereceye indirgeyerek işlem yapabilirim. Nasıl yapacağım? Şurada x kareye t dediğimi düşünürsem, denklemi düzenleyelim. Bu adam x karenin karesi eksi 10x kare artı 9 eşittir 0. Ben x kareye t dediysem burası artık ne oldu? T kare eksi 10t artı 9 eşittir 0. Artık benim bildiğim ikinci dereceden denklem formatına döndü. Burayı eksi 9'a eksi 1 diye ayırırsam t değerlerim buradan 9 ve 1 olarak gelecek. Ben x'i arıyorum ama dikkat edin, t'yi aramıyorum. X kareye t dediğim için t eşittir 9 için ne olacak? X kare eşittir 9, x buradan artı eksi 3 gelecek. Bir de t eşittir 1 için x kare eşittir 1, x buradan artı eksi 1 gelecek. O zaman çözüm kümesi ne olacak? Eksi 3, eksi 1, 3 ve 1 olacak. Şimdi buraya bakalım. Yine aynı mantık. X kareye t diyelim. Şimdi burası 16t kare olur. Eksi 17t artı 1 eşittir 0. Burayı 16t'ye t diye ayırsam, burayı da eksi 1'e eksi 1 diye ayırsam. Ne geldi? Bakın çapraz çarptım. Eksi 16t, eksi t daha eksi 17t'yi verdi. Buradan t1 değerimiz 1 bölü 16, t2 değerimiz ise 1 geldi. Şimdi t yerine 1 bölü 16 yazarsam x kare 1 bölü 16 ise x'imiz ne olur? Artı eksi 1 bölü 4 olabilir. X kare eşittir 1 ise x'imiz artı eksi 1 olabilir. O zaman çözüm kümesi ne olacak? Eksi 1, eksi 1 bölü 4, 1 ve 1 bölü 4 olabilir diyeceğim. Ben burada t'yi aramıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Değişken değiştirdikten sonra bulduğum t'yi yerine yazıp x'i bulmam lazım. Çünkü benim denklemim x'e bağlı bir denklem. Bu yüzden ben kök olarak x'leri alıyorum. T'leri aramıyorum. T'leri sadece denklemi daha rahat çözebilmek için kullanıyorum.
Şimdi buraya bakalım. Şurada x kare eksi 1'ler ortak. Ben buna t dersem bakın t kare eksi 5t artı 4 eşittir 0. Burası eksi 4'e eksi 1, t'ye t. O zaman t1 buradan 4, t2 buradan ne geldi? 1. Ben neye t demiştim? X kare eksi 1'e t demiştim. O zaman 4 olabilir. O zaman 1 olabilir. O zaman x kare buradan 5 ise x'in kendisi artı eksi kök 5 olabilir. X kare buradan 2 ise x'in kendisi artı eksi kök 2 olabilir. Çözüm kümesini oluşturursak ne gelecek? Eksi kök 5, eksi kök 2, kök 5, kök 2 gelecek arkadaşlar. Şimdi buraya bakın. 2 üzeri x'i gördüm. Burada da 2 üzeri 2x var. Şimdi aslında 2 üzeri 2x dediğim ifadeyi 2 üzeri x'in karesi olarak yazabilirim. O zaman 2 üzeri x'e t dediğim zaman bu adam ne olacak? T kare olacak. O zaman yerine yazalım. T kare artı 6t artı 8 eşittir 0. Şimdi eksi 4'e hatta artı 4'e artı 2 olarak ayırabilirim. TT. Buradan T1'imiz eksi 4 geldi. T2'miz de eksi 2 geldi değil mi? Şimdi 2 üzeri x'e t demiştim. 2 üzeri x eksi 4 olabilir mi arkadaşlar? 2'nin hangi kuvveti negatif yapacak? Reel sayılarda yapmayacak. 2 üzeri x eksi 2 olabilir mi? Burada da yine negatif yapan bulamam. Burada neye girmem lazım? Logaritmaya girmem lazım. Logaritmaya da giremiyorum mesela. Artık ne olacak? Burada benim çözüm kümem boş küme olacak. Negatiflikten dolayı logaritmaya da giremem. O zaman ne diyeceğim? Çözüm kümesi boş kümedir diyeceğim. Şimdi yani hiçbir x değeri bu denklemi sağlamaz diyeceğim. Şimdi köklü ifade içeren denklemlerin çözümüne baktığımız zaman burada ne yapacağım? Köklü ifadeleri yalnız bırakacağım ve köküm kaçıncı derecedense o derece kadar kuvvet alacağım. Burada dikkat etmeniz gereken şey bulduğunuz x değerlerini kesinlikle yerine koyup denemeniz lazım. Çünkü her bulduğunuz x değerleri denklemi sağlamayabilir. Çünkü çift kuvvetlerde yani çift kök kuvvetlerinde ne olacak? Kökün içi negatif olamayacağı için bazı denklemlerde bulduğumuz x değerleri denklemi sağlamayabilir. O yüzden bulduğumuz tüm kökleri yerine yazacağız. Şimdi örneğe bakacak olursak ne yapacağım ilk önce? Köklü ifadeyi yalnız bırakacağım.
Kök 3x artı 1 eşittir 1 artı x olacak değil mi burası? Mavi kalemle yazalım. Daha net görünsün. Şimdi her tarafın karesini alırsam. Çünkü burası karekök. Ben de karekök karesini alıyorum. Bunlar birbirini götürdü. Burada 3x artı 1. Buranın da karesini alırsam ne geldi? 1 artı 2x artı x kare geldi. Hepsini bir tarafa toplayalım. Birler birbirini götürdü. Burada x kare eksi x kaldı. Şimdi bunun sıfıra eşit olmasını sağlayan değerler ne olacak? X parantezini alırsam x parantezinde x eksi 1. X burada 0, x burada 1. Bakalım 0'da 1 de denklemi sağlıyor mu? X yerine 0 yazarsam 1 eksi 0 eşittir 1. O zaman 0 sağladı. 1'i koyuyorum. 4 oldu. 2 diye çıktı. 2 eksi 1 eşittir 1. O zaman bu da sağladı. Demek ki çözüm kümem neymiş? 0 ve 1'den oluşuyormuş diyebilirim. Şimdi buraya bakıyorum. Yine aynı şey. Köklü ifadeyi yalnız bırakıyorum. Bunu karşıya attım. Karekök olduğu için her tarafın karesini aldım. X eksi 7 eşittir 4. X'i ne buldum ben buradan? 11 buldum. 11'i yerine koyduğumda denklemi sağlıyor mu ona bakalım. Şimdi 11'den 7 çıktı 4. Burası 2. 2 eksi 2 0. O zaman denklemi sağlar. Çözüm kümesi ne oldu? 11 oldu.